چه ورزشی رو دوست داری؟
فوتبال. من هر هفته فوتبال بازی می‌کنم.
استادیوم هم می‌ری؟
آره، هر وقت بازی تیم ملی باشه من و برادرم می‌ریم استادیوم.
کدوم بازیکن رو دوست داری؟
من همه رو دوست دارم. تو چه ورزشی رو دوست داری؟
من شنا و اسکی رو دوست دارم. زمستونا می‌رم اسکی، تابستونا می‌رم شنا.
با کی می‌ری؟
با مادرم می‌رم شنا، با پدرم می‌رم اسکی.
کجا می‌رین استخر؟
می‌ریم استخر باشگاه نفت.
کجا می‌رین اسکی؟
می‌ریم پیست دیزین.
این هفته هم می‌رین؟
آره، تو هم میای؟
چه ساعتی می‌رین؟
ساعت 11.
پس منم میام.
Merhaba arkadaşlar. Diyaloğu hep beraber denedik. Şimdi dilerseniz hemen metnin çözümlemesine geçelim. Her zamanki gibi sözcüğümüze başlayalım. İlk sözcüğümüz verziş, spor anlamında. Dust daştan sevmek, beğenmek. Dust darem, seviyorum, severim, seveceğim. Yani geniş zaman aslında geniş zamanında görüyorsunuz ama şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman anlamında burada da kullanılabilir. Bazı kerden oynamak, bazı mikonem oynuyorum, oynarım. Şena yüzmek, yüzme. Melli, milli, mellet, millet, ulus, vakt, vakit, zaman. Her vakt, her zaman. Zemestan, kış, tabestan, yaz, reften, gitmek, bazikon, oyuncu. Estağ, havuz, başkah, kulüp, neft, petrol. Ameden gelmek, miayem, geliyorum, gelirim, geleceğim. Miyam, geliyorum. Konuşma dilinde kısaltılmış gördüğünüz gibi. Menem, ben de. Evet, buradan diğer ikinci kısma geçelim. Yine burada ra'yı görüyorsunuz. İsmi ihali anlamına gelen konuşma dilinde harekeyle gösterildiğini görüyorsunuz. O sesiyle genelde devam ediyor. Her vakt bazı tim milli, her vakt bazı yetimi milli başı, her vakt bazı yetimi milli başet. Bu yazı, bu konuşma dilindeki karşı ne demek? Her zaman milli takımın oyunu oluyor, oyunları oluyor anlamında. Kodum bazikonu, kodum bazikonu dostları, yani hangi oyuncuyu seviyorsun? Kodum bazikon ra dostları. Bu da resmi dildeki karşılığı gördüğünüz gibi. Zemestun, zemestan, kış. Tabestun, A'ların genelde A harflerinin U'ya dönüşme eğilimi olduğunu görüyorsunuz konuşma dilinde. Yaz, miyayem, miyayem, miyam, geliyorum. Yekem, burada da yekem, biraz anlamında.
تو هم میای, تو هم میایی, sen de geliyor musun anlamında kullanılıyor. Son olarak yine diyaloğu burada bir tekrar okuyup çevirisi yapıp bu diyaloğu da bitirelim bu dersimizde. Resim ne diyor? چه ورزشی رو دوست داری? Hangi, yani ne sporu seviyorsun? Değil de burada ne değil de hangi diye çevirsek daha doğru olur. Hangi sporu seviyorsun? Ali cevap vermiş futbol. Yani futbol. Ben her hafta futbol oynuyorum. Futbol bazı mikonem. Futbol oynuyorum. Her hafta futbol oynuyorum. Stadyum hem miri. Stadyuma da gidiyor musun? Are, evet. Her vakt bazı yetimi milli başı meno berederem mirim stadyum. Evet, her zaman milli takımın oyunu olduğu zaman ben ve kardeşim, erkek kardeşim stadyuma gidiyoruz. کدوم بازیکن دوست داری? Hangi oyuncuyu seviyorsun? من همه رو دوست دارم. Ben hepsini seviyorum. تو چه ورزشی رو دوست داری? Sen hangi sporu seviyorsun? من شنا و اسکی رو دوست دارم. Ben yüzme ve kaymayı, kayağı seviyorum. زمستونا میرم اسکی، تابستونا میرم شنا. Ne demiş? Kışları kaymaya gidiyorum. Yazları da yüzmeye gidiyorum. با کی میری? Kiminle? Ki, kim biliyorsunuz? Kiminle gidiyorsun? با مادرم میرم شنا. Annemle yüzmeye gidiyorum. با پدرم, babamla میرم gidiyorum kaymaya. Annem babamla da kaymaya gidiyorum. کجا میرین استخر? Nereye gidiyorsunuz havuza? Havuza nereye gidiyorsunuz? میریم استخر باشگاه نفت. Yine tekrar söyleyelim. Konuşma dilinde kurallı cümle yapısı olmadığını görüyorsunuz. Yani fiil öğeleri farklı öğede olabilir. میریم استخر باشگاه نفت. Nereye gidiyoruz? Petrol kulübünün havuzuna gidiyoruz. کجا میرین اسکی? Nereye kaymaya gidiyorsunuz? میریم pisti dizin. Dizin pistine gidiyoruz. این هفته میرین. Bu hafta da gidiyor musunuz? آره. Evet. تو هم میای. Sen de geliyor musun? چه ساعتی میرین? Hangi saatte gidiyorsunuz? Saat 11. Saat 11'de. پس منم میام. پس o halde öyleyse ben de geliyorum. Öyleyse ben de geleceğim. Evet sevgili arkadaşlar, burada bu çalışmamızı da bitirdik. Bir diğer diyalogda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.